Onun için gene öyle bir şey oluyor yani. Kalben bir teveccüh tarzında yani sadece kardeşhane şey yani. Kardeş bir abidir. Usta bir abi oluyor yani abi. Yaşlı şeydir, daha evveldir. Öyle bir şey oluyor. Böyle fark böyle değil yani. Üstad öyle bağlamış. Bak nasıl bağlamış bir de. Şimdi bazen var ya sizlere. Üstadın vekilleri. Hani bizim var ya mesela. Benim mutlak vekilim diyor, benim diyor mesela.
Evet.
Diyor işte.
Evet.
Tahir Sungur,
Evet.
Ceylan Hüsnü ve daha valla ve diğer başka daha diğer vekilleri mesela. Güzel. İyi bir şeye kadar. Ama bir yerde diyor ki benim gibi diyor yüzler, yüzer diyor ricalarda. Varisleri bulunan diyor birisi. Hani 5-6 kişiydi. Üstad dedi yüzler varisleri bulunan. Var böyle. Ya o meşhur böyle. Yüzler varisleri bulunan diyor. Daha buna benzer Afyon hapsinde bulunan da layık bir şey veriyor. Söyleyin. İcazet veriyor mektup var şeyin başında. İkinci emirde başında. Aman gönder veriyor. İcazet veriyor. Bir de eserin ta başında esasında böyle postnişinlik değil yani. Kardeş kardeş peder olamaz. Ali bir üstadlık girer diyor. Salih olur. Bir talebelik. Böyle diyor. Her bir has talebe bir sahiptir demiyor mu öyle? Müdafaa ve şeyinde benim de yani her bir talebe binler vekillerim tarzında. Bunu da söylüyor. Peki nedir? Hep doğru. Ama öyle şey elhamdülillah. Yani böyle şey etmemiş yani. O kadar. Hepimize doğru gitti şöyle. Elhamdülillah. Yani istikametteki talebesiz. Onun için biz diyoruz ki talebe bize yeter de artar bile elhamdülillah. Bak ben kaç defa bunu diyorum ya üstad sana derdini. Böyle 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 o zaman kimse yoktu. İstanbul gariban. Zaten bu da ben gibi okuma yazma pek fazla bilmiyor. Sen diyordu o Şeyhülislam yerinde falan. Amerika Allah Allah. Böyle, böyle. Ama kaç tane demişim böyle ya da zaten de.
Ama Sungur abi şimdi öbür bir
Yok yok dinle. Mesela diyorum yani kabul yani şey etmiyor yani. Hizmet bak sümbüllendi o mana. Sen bu hizmeti yapacaksın, sümbüllenecek yani elhamdülillah. Allah'a şükür olsun inkişaf edecek yalnız bir kişi değil de. Bu sofrayı maide-i semaviyedir.
şey sana bir zahmet bir tane çay verir misin?
Sofradır. Ha, herkes bundan istifade edecektir yani. Dediğimi anlıyor musun kardeşler? Ya şey, gururlanma yok yani.
Tamam abi.
Bu talebelik. Onun için ben diyorum Ahmet abi.
Efendim.
Talebelik bize yeter de artar bile. Nur talebesi. Bak Nur talebe hakkında, Nur talebe hakkında şey var değil mi?
Elhamdülillah.
Var ya Sikke-i Gaybiye'de beşaret var yani. İmanla kabre girecekler diyor. Ama hakiki nur talebeleri. Bu yeter de artar bile kardeş ya. Bir de Bediüzzaman'ın kimdir vekili? Ben diyorum şöyle. Bütün nur talebelerini bir havanda döveceksin. Umumun ama ta hafızadan başlayarak Sahabe'den ta nihayete kadar. Umumundan hasılı işte o vekil odur usta.